Hastalarımızı gözlüklerinden ya da kontak lenslerinden kurtarmak için uyguladığımız excimer lazer ameliyatı günümüzde artık çok sık tercih ettiğimiz ameliyat yöntemlerinden bir tanesidir. Son teknolojiyle e, uygulanan ameliyat yöntemi halk arasında bıçaksız lazer adı verilen ve bizim femtolasik ameliyatı olarak adlandırdığımız ameliyattır. Burada ameliyat iki aşamada gerçekleştirilmekte. Flap adını verdiğimiz tabakayı da lazerle kaldırmaktayız ve alttaki e, kornea dokusuna excimer lazer uygulayıp kişiyi miyop, hipermetrop ya da astigmattan kurtarıyoruz. E, ameliyatın süresi ortalama on beş yirmi dakika sürmekte ve ameliyat sonrası kişiler en geç bir iki gün sonra normal e, yaşantılarına devam edebilmektedirler. Ve e, hastanın on sekiz yaşını doldurmuş olması şartı aranmakta. Bunun dışında e, sekiz numara miyopiye kadar, beş numara astigmata kadar ve beş numara hipermetropiye kadar eğer gözleri uygunsa bu operasyonu her hastaya uygulayabiliyoruz. Sadece kırk beş yaşından sonra buna alternatif olarak halk arasında akıllı mercek adını verdiğimiz mercek operasyonu ile yine kişiyi hem uzak hem yakın gözünden kurtarmaktayız. E, bu son teknoloji e, ürünü olan femtolasik ameliyatı hastanemizde sıklıkla uygulanmakta olup e, hastalarımızın da ameliyat sonrası memnuniyetleri gerçekten üst düzeyde ve bu bizi oldukça gururlandırıyor ve mutlu ediyor.